Arven Roleplay'den herkese selamlar. Bugün yeni forum adresimize nasıl kayıt olacağınızı göstereceğim. UCP'li forum olduğu için oyun bilgileriniz forumda da aynı oluyor. O şekilde şimdi öncelikle kayıt olacağız.
İkisi gelmiyor.
Şöyle e-maili kullanıcı adı şifreyi dolduralım. Kayıt oluyoruz. İlk şifre. <laughs> Zaten bir kere doğru yazsam şunu. Şimdi buradan kayıt oluyoruz. Burada zaten çıkıyor. Oyuna girin ve eşleştir formalı şekilde yapın diyor. Eşleştir yazıyoruz forumda. Ben forum adımı Albertin yaptım. Eşleştir Albertin yapıyorum. Forum adım Albertin olarak belirlendi. Şifreyi güncelle diyorum. Ana sayfaya geçiyorum. Buradan UCP'ye giriş yapınca benim oyundaki tüm bilgilerim burada gösteriyor. Karakterime tıklıyorum. Hani bakiye, para, yaşına kadar her şeyini gösteriyor, kilosuna kadar. Bunu biraz daha geliştireceğiz. O şekilde.
Sana durum
Bu arada önceki forumdaki her şeyiniz
durum.
silindi diyeceğim ama silinmedi. Öncekinde duruyor. Kopyala yapıştır yaparak buraya aktaracaksınız. Kusura bakmayın artık. Daha iyi hizmet için bunu yapmamız gerekiyordu. Zor bir şey değil. Geçirmede de yardımcı olabilirim. Herkese teşekkürler. İyi roller dilerim.